Günaydınlar efendim, nasılsınız? Allah iyilik versin, inşallah iyisiniz. Ben şöyle size maydanozlarımı da göstereyim dedim. 5 liraya gayet büyük bağ maydanozlarım. Bakın şöyle. Maşallah bayağı da büyük. 3 tane aldım. Bana bu hafta yeter. Hatta cuma da almam. Pazartesiye kadar. Hayli hayli yeter. Kahvaltı yapıyorum ya. Ben bu maydanozlara bayılıyorum. Ayrıca şöyle kendime kahvaltı hazırladım yine. Evet, bir yumurtamla bol maydanozlu. 3-4 tane zeytinim. Kahvaltım da bu efendim. Ay bu arada dün ay ya ben bu milleti gerçekten anlamıyorum ya. Yalandan yere. İşte şeye gitmişiz, elimiz boş gitmiş. Ne alaka boş gitmiş? Ekmeğimiz, şekerimizi hepsini aldık gittik yani. Böyle şey, her şey ortaya mı dökülmesi gerekiyor? Üstelik yine meyvemizi de götürdük. Yemek diyor. Yemek ev nerede? Şuradan şurası değil ki, ev ta neresi? Yemeği hazırlamaya. Zaten çünkü onlar her yemeği de ablamın tabii ki farklı yemesi gerekiyor. Etler genelde kemik falan kaynatacaklar ona. Orada zaten elimizden geleni yaptık ve ben zaten çok üzüldüm. O kadar üzüldüm ki. Zor yani, her türlü zor. İkisinin hali de zor. Dedim hatta çocuğuma dedim, Sevil canım yapma. Her gelene bir şey de hazırlama dedim. Boş ver. Hazırlama. Bir çay içerse içer, içmezse de boş ver dedim yani. Çünkü senin zaten hastan var. Bu biz de olsak dedim bir şey hazırlama. Tabii içi rahat etmiyor. Beraber bir şeyler yaptık. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Yakınımda değil ki her dakika gideyim. Zaten çalışan bir insanım. Bunu sanki görmüyorlarmış gibi. Benim bir pazarım var. Diğer günlerde hep koşuşturma. Evde ayrı, burada ayrı. Hepsinin her şey işim zor yani. Ve bunu kimse de görmüyor herhalde. Buradan orada öyle bir yorumlar atmış ki. Ya sen nereden biliyorsun ne götürdüğümü ettiğimizi? Bunlar mı soruluyor? Tövbe yarabbim, ne diyeyim. Herkes tabii farklı. Kendi düşüncesi. Onu kendiyle baş başa bırakıyorum o yorumu bana. Daha ne diyebilirim ki? Evet arkadaşlar. Aslında bu videomda çok konuşmayı düşünmüyordum ama yine yorumları gördüm. Sevilcan'ınkinde falan da yapılmış yine yorumlar. Ya ne kadar takılmış. Neymiş, giderken pasta bir şey götürmemişiz, yemek götürmemişiz. Kim götürecekti? Ben akşam 8'e gelmiş bir kadınım eve. Evde işlerim var. Onlarla uğraş. Eşim zaten yoktu o saatte, kızım yok. Ben de sen zaten yorgun argın akşama kadar çalışmışım. 8'i geçiyordu hatta eve girişim. Kendime bile bir şey hazırlamadım. Paldır küldür kahvaltı ne varsa. Çünkü çok fazla uğraşmak bile istemedim. Elim kolum kalkmadı daha. Sabahleyin deseniz normalde pazar günleri ben eşimin yemeği erken kalkar o. Kahvaltısını yaptırır. Azıcık daha uyumak isterim.
Çünkü bir pazarım var. Dinlenmek istiyorum. Yapacak bir şeyim yok yani. Bir pazarım var. Yatabildiğim bir pazarım var. Çocuğumu da doyururum. Biraz yatar yaslanırım. Ama tabii dün aslında evde kimse yokken biraz yatmak istemiştim. Eşim yok, çocuk yok. En azından ikisi için de kalkmam gerekmiyor ama anacığımı götüreyim diyerek sabahleyin erken kalkmak zorunda kaldım. İşlerimi güçlerimi de halledemedim de zaten eve geldim. Bir hararda tencerelerim yine yemekler buzdolabını boşalttım. Tabaklar vardı. Hatta makineye dizememiştim. Bir gün önceden koyamamıştım. Çünkü diyorum ya insan burası da ev gibi benim iş yerim. Evim de ev yani normal. Hani başka bir işte çalışmıyorum ki. Hep ellerim sürekli çalışmak halinde. Bulaşıklar şu elim şimdi şey gibi kaşığı gibiyim maşallah. Her dakika evde 3 boy hatta 4 boy çamaşır yıkadım. Cumartesiden pazar günü de aynı. Sürekli çamaşır, çarşafların çıkıyor. İşte kazaklar yani kışlıklar daha böyle bir kalın şeyler. Bu da beni şey yapıyor, yoruyor açıkçası. Ne yapalım, ben aslında şeyden baktım. Kuru pasta götürecektim. 101'e baktım, orada yoktu. Daha da böyle bir gezebilecek zamanım da yoktu. Çünkü evden çıkar çıkmaz annem bekliyor zaten 12'de erkenden götüreyim ki dedim. Hava soğuk, yağar mağar, kadını yolda bırakmayayım. Dolmuşta gitmek zorundayız. Mecburen şimdi bir taksi tutsa buraya bir sürü para tutacak. Ne yapalım, herkesin bütçesi kadar yani. Her şeyi düşünmek zorundasınız, mecbursunuz. İş yerimiz var, abat olmadık yani. Çok şükür ama bugünümüze. En azından kendimizi bir şekilde götürebiliyoruz. Açılmadan, mümkün olduğu kadar oradan kısmak, buradan şey yaparak hep idare dünyasındayız. Her şey pahalı, siz de biliyorsunuz. Neyse mecburen şuradan hemen meyveciyi buldum. Oradan meyve aldım. Anacığım zaten benim annem de öyledir. Normalde böyle biri değilim. Yorgun olmasam ben o pastayı yaparım yani. Hiç erinmem. Bir şeyler yapar yine götürürüm. Boş durmam ama evde tabii yakında da bir ev değil. Ellerin dolu. Kadını evine götürüyor. Elinde bir poşet. Arabayla da gitmiyorsunuz ki. Elinde bunun poşetler. Benim elimde poşet. Hatta o poşeti alamadı, eline annemi aldı. Çantasını aldı kadının. Çantası dolu doldurmuş. Yaşlılık her şeyini koyuyor içine. Benim elim dolu. Elimde çekim bile yapamadım doğru dürüst yolda. Mecburen ne yapayım? Arabaya atalım da kendimizi dedik. Durağa kadar da yürüdüm. Çünkü burada beklesem ne zaman geleceği belli değil arabanın. Dolu mu gelecek, şey mi olacak? Durağa götürdüm, mecbur götürdüm yani. Ondan sonra bir perişan halde zaten evi de bayağı bir uzak, bizden uzak yani. Teyaryüzünün neredeyse çıkışları tarafı. Ta Carrefour tarafı. İleride yakın bir yerde değil ki. Hemen hazırlayayım da 2 dakikada oraya geçerim. Bu Yasemin kadar yakınımda değil yani. Veya şu bir çıplak kaleye gitmiyoruz. Ta neresi? Ondan sonracığıma ben ne bileyim bir tuhaf tuhaf yorumlar ya. Zaten içim gitti orada. Annesine mi acıyım, kızına mı acıyım? Hangisine? Tamam genç. Genç diyeyim yani. Bizim bu yaşta biz bile çaba halindeyiz. Bir tek hastayla bitmiyor ki. Çaba yıllarca ben Rahmetli babamı. Hem çalıştım, hastaneye götürdük getirdik, sürekli peşindeydim. İşte yatırdı, getirdi, götürdü, ilaçlar her şeyiyle. Bu annem için de aynı. Ve ben kimseden bir şey beklemedim. Hiç kimseden bir şey beklemedim. Onun yanımda olan oldu, olamayan olamadı. Çünkü hiç kimse yoktu zaten. Yani böyle bir şey çok yanlış bir şey. Veya ben ne bileyim hatta Sevilcan'a kızdım bile. Sevilcan'ım bunları yapma dedim. Yapma. Bir kuru çay verirsen ver, vermezsen de verme çocuğum dedim yani. Senin galiba sana yeter yani. Hatta o kadar söylen çok da üzüldüm. Yapma yani, o benim için de değil yani. Ben teyzesiyim. Ben her şeye şey. O anneannesi her zaman gelmediği için ben de her zaman gidemiyorum zaten. Yani bir şeyler yapmak istemiş. Ha normalde de yapıyor. Yapma diyorum. Çocuğum yapma. Hiçbir şeye gerek yok. Senin çünkü hastan var. Ben bu tür şeyde hayatta takılmam hiç kimseye. Ha de ki senin yanına da gelseler ben takılmam yani. Niyeyse benim evimde bir hasta var. Benim halimi gören görüyor. Ha beraber hazırlayıp yaparsak eyvallah. Ama tabii her zaman gelmeyen misafirim ayrı.
Amen.
Veya ben evlendiğimde bile o kadar yorgun da olsam ben ne yaptım? İşe gittim. Akşama geldim, misafirimi ağırladım. Hiç kimseden de bir kap bir şey getirir misiniz demedim. Demem de yani. Asla demem. Hani ben çalışıyorum, siz de geliyorsunuz bana şunu yapabilir misiniz? Hayatta demedim. Demem. Ve o çocuk da öyle bir çocuk değil. Sevilcan da öyle değil. Ha de ki ben yaparım, biliyor Sevilcan beni. Aslında kekmek yapardım ama evimde de o saatte malzemem de yoktu. Ne yalan söyleyeceğim. Unum kalmamış. Diğeri var, portakalım, şunun bunun hepsi var ama unum yok.
Ya zaten ucu ucuna gidiyorsun.
Zaten ucu ucuna dediğin gibi zaten saati annem erkene çekti.
Hı.
Sabah erken, ben şimdi sabahın köründe kalkarım da pasta yaparım desem çok yalan olurdu.
Yani iki ayak bir pabuca sığıyor.
Zaten 10.30'da kalktım. İşte azıcık hemen kahvaltımı, ben zaten tok gittim. Kadın da tok gitti. Dedim ki hani zaten hepimizin de ihtiyacı yok. Maşallah kilomuz hepimizin belli. Hiçbirimizin de pastaya, böreğe, <laughs> şuna buna ihtiyacımız yok. Halimiz belli.
Fazla lüks.
Ama ya hiç gerek yok. Dedim çocuğum elinden geleni yaptı şimdi. Sevilcan'ıma da diyorum ya, annesine ayrı üzüldüm, ona ayrı üzüldüm. Daha kalkın gideyim dedim. Daha çünkü içim böyle daha almadı, almadı. Çünkü bir şey yapamıyorsun. Yakınında değiller. Uzağındalar. Yakınında olsam beni onlar biliyor zaten. Hayatta bırakmam, gider gelirim. Çok da yakın değil. Ne yapayım ben şimdi? Daha bu hafta kız da gitmek istiyor ama inan ki gitmek bile istemiyorum. Hani millete şey oluyorum diyerek, ben de yük oluyorum evinde diyerek <clears throat> yemin ederim gitmek istemiyorum. Çünkü onun hastası ona yeter yani. Kız çok yalvarıyor ama bakalım gidebilirsem gideceğim. Sevilcan'ımın hali belli zaten belli. Diyorum ki yavrum yaşınız genç ama bugüne bakmayın.
Bunun yarını da var. Açık diyorum şey olun. Çok fazla kendini yorma diyorum. Yorma. Her şeyin bir normali var. Evin barkına takıyor işte orası tabii hastası var. Normaldir, hastası var yani. Evin dağınık da olur, her şey olur. Bu kadar olacak. Ne yapabilirsin? Ama bizim milletimiz maşallah bir yerden bir şey bulup hepsinin için demiyorum. Yani istisnalar kaideyi bozmuyor ama hepsi için demiyorum. Orada nasıl bir laf buluyorlarsa tak oraya koyuyorlar yani. Milletin derdi kendine yetmiyormuş gibi oralara yorumları yazmayı biliyorlar. Yazık, çok yazık diyorum. Gerçekten çok yazık. Kimseyi bilmediniz. Ne derler? Herkesin yükü kendine ağır. Herkesin yükü. Gerçek. Neyse çay istediler de götüreyim. Evet yani kendi adıma açıklamamı yaptım. Yoksa Emine mi yapacak bir şey bastı? <laughs> Dikkat için bir şey diyemiyorum. Çünkü herkes kendi ifade etsin. Yani sonuçta vakit meselesi. Her şeyin başı aklıma gelmedi değil yani. Siz hatırlattınız diye de değil. Aklımda vardı ama bulamadım dedim ya.
Hastaya giderken bir şey almaya gerek yok.
Ya hasta şöyle.
Geçmiş olsuna gidiyorsun.
Geçmiş olsuna şey var. Yine bir şey meyve şubu götürülür. Kuru pasta götürecektim aslında. Çayın bir şey isterlerse diye de bulamadım. Bulamadım. Burada hemen yakında bir pastane yok. Bulamadım. Markette de yoktu. Vardı. Normalde satılıyordu 101'de. Ben görmedim ya. Bulamadım. İçeriği gezdim tozdum. En son dedim ki aman meyve dedim şurada daha güzel satılıyor. Ha o şeyde yolun ağzında satılıyor ya. Oradan aldım. Baktım anacığım da ekmek şeker falan koymuş. Onun huyudur zaten. Öyle ne varsa o da onu koyar. Çünkü elinde olan bir şey değil. Kadın ne yapabilir? Hiçbir şey yapamıyor. Diyorum yani. Bende de vakitsizlikten. Sadece vakitsizlikten çünkü yorgunum. Yoksa düşüncesiz bir insan olmadığımı hepsi bilir. Öyle o kadar da yani biri söyledi diye değil.
Ya
Vaktim olursa tabii ki yapar giderim. Hiçbir zaman şey yapmam.
seni tanıyan tanımış zaten.
Beni tanıyan tanıyor. Sonuçta bu tür şeylere takılmam. Ha diyorum ya, tembih de ettim zaten çocuğum, herkese bunu yapma. Hiç kimse, hatta bize dahil dedim. Kimse yapma. Onu hazırlamana gerek yok, buna hiç gerek yok dedim ya. Gerek yok çünkü senin halin belli. Orada o kalabalık da olsa boş ver, herkes sahteymiş gelmiştir. Buraya hasta bakmaya geldi. Kimse karnını doyurmaya gelmedi sonuçta yani.
Yani.
Hasta. Ha normal güne gelirim de yanına normal davetli gelirim de o farklı bir şey.
O ayrı. O ayrı.
O zaman farklı bir şey. Neyse yani bizim aramızda bir sorun yok ama milletin nedense bir şey çıkarma yolunda. Zaten pazar günleri bana hiç dokunmasalar hiçbir yere gitmesem. İnanın ki ben böyleyim. Pazar günleri yorgunluktan mı desem nedense ben ha çocuğumu bir şey yazın bir inşallah kendime gelirsem gezdirmek istiyorum açık ya.
Ya haftalık yorgunluk.
Çok haftalık çünkü akşam her gün buradasın. Adam yok yanında, çalıştıramıyorsun. Bütçem bu kadar. Yapacak bir şeyin yok. Çok şükür bugünüme de binlerce kere şükürler olsun. Ondan sonra tabii ki git gel git gel sürekli gelsin benimle aynı şeyi onu düşünen gelsin benimle aynı şeyi yaşasın da sonra desin ki ben her şeye yetişebiliyorum, yapabiliyorum desin. Öyle kolay değil o işler. Hiç kolay değil.
Yani artık sonuçta bir tek bana da değil, hepsine yapmışlar aynı yorumlar. Yazık yani, çok yazık. Gerçekten yazık. Karşınızdakiler, yani kendi adıma öyle bir düşüncesizlik yapacak bir insan değilim. Aradım ama bulamadım. Hazır hemen en azından alayım dedim, yapamadım ki. Bu alayım en azından götüreyim istedim. Kadın da bekliyor. Arıyor beni bir yandan. Mecburen hemen onu da alayım götüreyim istedim. Ne yapabilirsin? Elin zaten dolu. Kendime bile doğru çekim bile yapamadım ben. Neyse, bu biraz evet sitemkar oldu. Ama herkese değil tabii. İstisnalar kaideyi bozmuyor. O yorumu yapanlara düşüncesiz bir insan olmadığımı herkes biliyor yani. Ben kendimi biliyorum çok şükür. Gel gel. Neyse. Akşama inşallah farklı bir vlogla karşınızda olmak dileğiyle.